Hadi merhaba arkadaşlar, biz bugün sizin peçenizden kule yapacağız.
Evet, merhabalar arkadaşlar. Şimdi Berat ne yapacaksın biliyor musun? Bu peçeteleri hiç düşürmeden kule yapacaksın. Üst üste üst üste dizeceksin. Eğer yapabileceksen bakalım yapabilir misin? Ama eğer yapabilirsen sana sürprizim var Berat.
Ama bizim evet ama tuvalet, tuvalet peçetemiz çok az.
Evet, çok az kaldı. Bir dahakine çok az çok alacağız. O zaman çok yapacağız, tamam mı? Şu an çok az kaldı.
Evet.
Tamam mı? Ama bunlarla yapmaya çalışacağız.
Evet.
Sen şimdi yapabilirsen bir dahakine bir sürü peçete alıp üst üste dizeceğiz, tamam mı?
Evet. Herkesi ben kocaman olmuşum.
Evet bakalım, hadi üst üste dizmeye başla Berat. Hiç düşürmeden ama, tamam mı?
Şunları açayım. Şunları. Şunları düşün.
Evet, hiç düşürmeden bakalım yapabilecek misin Berat?
Ya da şunları, şunları düşün ya. Değil mi?
Yap bakalım nasıl yapabileceksen yap. Üst üste sırasıyla böyle kule şeklinde minare gibi upuzun yapacaksın, tamam mı?
Düşmeyiz inşallah.
İnşallah ama bak görüyor musun anneciğim, birazcık şey yaptın, düşecek gibi. Sen şimdiden düşürecek. Allah, düştü Berat ya. İlk de düşürdün ya. Bak yanlış yaptın aslında. Şunları böyle bak. Şöyle bak bak hizasında yapsan.
Tut tut.
Ben
Tut. Biraz daha tut.
hizasında yapacak. Ayağa kalk istersen. Evet. Evet. Bunları da <laughs> evet. Şaşkın Berat yapıyor sanki. Allah Berat.
Tut tut.
Tutarsın. Ben sana tutmayacağım. Sen kendin yapmaya çalışacaksın. Allah, bir dahakine çok alacağız. O çok uzun olacak Berat. Allah! Devirdin ya. Nasıl yaptın sen ya? Berat ben yapayım mı bakalım nasıl olacak? Şurada açıldı Berat ya. Berat getir anneciğim onları buraya. Şaşkın Berat'ın oyunlar oynuyor. Bak. Hayır Berat, atma onu öyle. Getir şimdi bana. Gel buraya bakalım. Gel gel gel.
Ay bakayım.
Getir bakalım buraya. Getir. Bak görüyor musun? Ben yaptım sanki Berat. Evet.
İnşallah, inşallah düşmeyiz. Ben sana tutayım.
Allah, dur dur eleme. Berat ne yaptın sen ya?
Bir daha yap, tamam tamam.
Düşürdün ama ya. Şimdi o zaman sen üstünden atlamaya çalışacaksın.
Tamam.
Düşürmeden.
Ay ben oraya atlayamam ki.
Hayır tamam, hadi şimdi bunun üstünden atla. Eğer atlayabilirsen zorlaştıracağım. Hepsini de zorlaştıracağım.
Ondan sonra böyle bir soru, soru böyle.
Evet tamam. Şimdi onu diyelim bak. Hadi atla bakalım, atlayabilecek mi? Allah, ikincide düşürdün ya. Berat ya. Şaşkın Berat. Hiçbir şey yapamıyorsun sen de ya.
O zaman böyle yapayım.
Bak dur dur.
O zaman böyle yapayım o zaman.
Bak. Tamam. Hadi bakalım oradan zıpla bakayım. Atla. Atla bakalım.
Vallahi atladım Berat ama düşürdün ya. Yine düşürdün ya.
Dur böyle tut.
Şunu böyle.
Hayır öyle atlayamam.
Atlarsın atlarsın. Tamam böyle yapalım o zaman. Şöyle atla bakalım. Berat hiç kazanamadın, kaybettin, haberin olsun. Ödül yok sana.
Evet bir de sana, bir de sen yap.
Ben nasıl? Bakalım dur bakalım. Sen sen yap bakalım. Yap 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 yap. Hayır bak üstünden atlamıyorsun Berat, hile yapıyorsun. Ödül yok ha, kaybettin tamam mı? Haberin olsun Berat, ödül yok, kaybettin.
Atladım.
Kaybettin.
Atladım.
Şimdi böyle atla bakalım.
Atayım.
Zorlaştırdık. Tamam. Biraz daha zorlaştıralım.
Tamam dur ben şunu ayarlayayım bir.
Biraz daha. Oo Berat çok zorlaştırdın.
Dur ben şunu ayarlayayım.
Hayır bak geç bakalım oradan. Oradan çok zorlaştırdın.
O zaman böyle yaptım.
Allah Berat ne yapıyorsun? Çok tehlikeli o. Berat çok tehlikeli. Berat çok tehlikeli. Allah arkadaşlar. Berat yaptın ama popo değdi ya. Düşürdün ya.
O zaman bir daha yapayım. O zaman bir daha yapayım. O zaman bir daha yapayım arkadaşlar.
Bir daha yap bakalım.
O zaman görün bakın. O zaman siz göreceksiniz.
Bakalım ama yavaş tamam mı? Dikkatli ol, çok tehlikeli ama. Berat. Allah aferin Berat, yaptın bunu. Yapabildin bunu.
Evet. Sıra, sıra şunda.
Berat bak şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Yapacağız.
Bak böyle sen bir bardak su koyacağım buna, tamam mı? Bunu biraz açacağım.
Tamam.
Sen de bunu çekmeye çalışacaksın.
Tamam dur. Bir tane daha yapayım böyle.
Gel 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 Berat. Sen bunu böyle
Bir tane daha yapayım böyle.
suyu düşürmeden Berat, tamam mı? Berat Allah Berat ne yaptın sen ya? Berat bak suyu var ya Berat. Hayır dur dur dur. Bak şu suyu var ya, geç o tarafa Berat. Şu suyu çekmeye çalışacaksın. Eğer düşürmesen tamam mı? Bakalım Berat yapabilecek mi? Yavaş yavaş. Berat yavaş yavaş. Hayır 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 yanlış yapıyorsun, yanlış yapıyorsun.
Niye?
Bak böyle böyle bak bak böyle. Bunu böyle çeke çeke. Bak görüyor musun? Böyle çeke çeke yapacaksın.
Tamam tamam.
Katlamayacaksın. Çek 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 çek. Böyle çeke çeke yapacaksın. Çek çek. Hayır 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 hayır. Tekrar yanlış yapıyorsun. Bak anneciğim hayır hayır hayır. Hayır, hayır yanlış yapıyorsun Berat.
Ha.
Bak şunu böyle. Bak görüyor musun ben nasıl çekiyorum bak. Çeke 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 böyle yapacaksın.
He tamam.
Bak ben biraz düşürdüm Berat ya.
Niye?
Döküldü biraz ya.
Oo.
Tamam bir şey olmaz anneciğim. Sen yapmaya çalış. Böyle çeke çeke yapmaya çalış. Çeke çeke katlaya katlaya. Çek çek çek. Ama çekmiyorsun ki suyu Berat. Hile yapıyor bu şaşkın ördek ya.
Ama bir daha yapayım.
Ama bak hile yaptın.
Ama bir daha yapayım şunu.
Tamam bunu çekmeye çalış. Suyu dökmeden.
Berat yapamıyorsun sen ya. Hayır ya, öyle değildi Berat ya. Bak bunu böyle çekecektim Berat ya. Allah, yırtıldı peçete. Gel bakalım gel. Al o peçeteyi de anneciğim oradan al. Gel bakalım gel. Hayır hayır o değil, diğeri Berat, diğeri diğeri. Berat. Diğeri, onu bırak bırak bırak. Şaşkın Berat. Ne yapacaksın sen o ıslak peçeteyi Berat?
Çöpe atacağım. Dur dur. Çöpe atıp geliyorum.
Hayır hayır gel buraya Berat, nereye gidiyorsun? Gel gel. Şaşkın Berat ya. Hiçbir şey yapamadı ya. Bunu da bakın arkadaşlar ya, buradan da zaten geçemedi Berat. Hile yaptı hep. Allah geldi. Allah geldi Berat.
O zaman niye böyle yapayım, tamam mı?
Tamam.
İnşallah düşmem. Böyle yaparım.
Tamam.
Bunu da yaparım. Bunu da yaparım mı? Öyle yaparım o zaman, öyle atlayabilirim.
Dur.
Öyle atlayabilirim. Öyle atlayabilirim o zaman öyle. Tamam mı?
Tamam dur bak bak böyle böyle. Şuradan atlayacaksın. Kaybedersen kaybedeceksin, tamam mı?
Ay, ay böyle ayağımı açacağım, kaybetmeyeceğim.
Bakalım bu son ama. Bir daha öyle tehlikeli şeyler yapmak yok. Bu son.
Ay yine.
Bu son.
Tamam.
Tamam mı? Hadi bakalım. Çok tehlikeli Berat, Berat. Allah Berat devirdin ya. Tamam şimdi kapatıyoruz, tamam mı?
Yine yap.
Bak bir dahakine yine bir sürü alacağız. Bir sürüyle bir sürü peçete koyacağız. Berat diğer, diğerini yapacak mı, tamam mı arkadaşlar? Görüşürüz. Bize abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Berat görüşürüz. Bay bay.